Zaviye köyünden selamlar arkadaşlar. Burası caminin olduğu mahalle. Şöyle karşıda görünen yer evlerde okul. Okul, oradaki mahalle gene. Şöyle.
Abi kolum cıpladı mı? Hepsi meydanda öyle yani kolun yırtılacak gibi değil.
Şu görünen karşıdaki Okçular Mahallesi az bir yer görünüyor.
Aa, eldivenden daha rahat oluyor.
Şöyle. Yukarı doğru da fırın çukuruna doğru giden yerler orası. Zaviye'yi tabi zaviyeli olanlar bilir her yeri de. Burada gördükleri zaman. Karşıda görünen köyde Alaçam. Alaçam köyü.
Ezber Dağı diyorlar, Kuzey Köyü diyorlar.
Karşıda görünen mahallede Ezber Dağı. Kuzubey köyü diyorlar, Ezber Dağı diyorlar oraya. Güneş gözüme vurduğu için göremiyorum ama inşallah çıkıyordur.
Gene kuşburnu topladık biz. Bugün hava çok güzel. Aralık ayındayız. Her yer güneş, hava sıcak. Aynı yaz gibi üzerimiz başımız da öyle. Kuşburnular da bu şekilde. Yazdan kalma bugün bir gün sanki. Ama bu aralar bizim havalar iyi yani. Bir ara bozmuştu. Birkaç gündür çok güzel hava.